Koronavirüs. Bakın bunu nasıl yazmışım, koronavirüs. Böyle beş tane hazır, baskıya hazır kitabım vardır. Her şeyi hazırlamışım, baskıya hazır. Sponsor arıyorum ve bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşür, bilginiz olsun. Koronavirüs. Bakın nasıl yazmışım. İki kapılı handayız. Yaratanı bilir miydi? Bilir miyiz? Kalbimizi yoklar mıyız? Koronavirüs ders al. Koronavirüsten ders al. Bu kıtayı bir daha yeni de alayım. Koronavirüs. İki kapılı handayız. Yaratanı bilir miyiz? Kalbimizi yoklar mıyız? Koronavirüsten ders al. Peygamberler geldi geçti. Onları rehber seçtim. Peygamberler geldi geçti. Onları rehber seçtin mi? Hatırlayın Yaratanı. Koronavirüsten ders al. Kan dökersin çıkar için. İnsana zulüm edersin. Yaratana yalvar derim. Koronavirüsten ders al. Dünya döner, gün aşıyor. İnsan zulümler yapıyor. İnsanoğlu ders almıyor. Koronavirüsten ders al. Ecelim bana gelmeden, kabir sual sorulmadan hakkınızı helal edin. Karslı Şair Cemal Gökçe. 3. ayın 22'sinde yazdım, 2020.